Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün Score Hero'nun galiba 3. bölümündeyiz. Ve yüksek sonuçlar gelişiyor. Avrupa'nın dışında bir şans verme. Olur kardeşim, olur olur. Biz şöyle bir oyunumuza başlayalım. Kaçırdık lan. Oo, süper attı bak. Süper attı işte. Ben atmadım ki oğlum. Hani ben attım oğlum. Kafayı yedim la. Oo, Avrupa Arda değil mi lan o? Türkiye Slovakya. Dünya Kupası tur atlama maçı. Slovakya kim oğlum lan, fark. Oha, bir bilmiş. Enes atacağım video açayım. Videodayım lan. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım da geleyim. Şu gerizekalı beni rahat bırakmıyor. Kanka şaka, gerizekalı demedim. Şakasına gerizekalı derim bu videoyu izliyorsan. Vallahi şakasına derim. Arkadaşlar dedim videodayım diye. Kanka bu arada sana gerizekalı demek istedim. Şimdi öyle deme. Yani ağzımdan kaçtı şimdi. Gerizekalı der miyim ben sana? Ben atacağım oğlum. Ülkemizin gururu ben olacağım. Ben attım daha ikisi. O kapı sesleri nereden geliyor lan? Korkuyorum. Getafe Ligi odaklandı. Fark ederiz tabii malağda. Şakalar. Bunlar mal oğlum. Malaga oğlum bunlar. Espri yapmaya gerek yok. Hava zaten soğuk. Enes bu arada tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar sana gerizekalı demek istemedim. Allah'a şükür 15 tatile girdik. Ah sıçtık. Kaptırdık topu. Koş koş. Benim canım gidiyor lan. Senin canın gitmiyor orada. Orada bu neyine yetişemiyorum. Atabilirsek. Pas ver orada. Son zamanlarda golleri hep ben atıyorum ha. Helal olsun bana. Şöyle atabilirsek. <gasps> Abi. Şaka mısın sen? Daha işte.
Ya, tablet kasından bu sefer YouTube'dan gelmiş. Tamam kardeş, ben de şu an skorla çekiyorum. Ve gol 2-0. Lan oğlum videodayım lan, videodayım, yazmayın. Tablete sıçıyorsunuz. Tablet donuyor lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hatam geldi. Acayip bastım mesaj gelince ya. Videoya mesaj gelmeyecek oğlum bana. Videoya mesaj gelince vallahi Messenger'ı silsem mi video çekerken? Video çektikten sonra yüklerim. Mantıklı la. Ama zaten öyle kim uğraşacak? İbrahim vurdu 3. 3 gol atmadım mı la ben? Allah Allah. Sonra lig bitmek üzere. Kaleye vuruyormuşum, giriyormuş. Girer mi oğlum hiç? Şuradan bizim adama. Şöyle uyanıklık yaptım. Aa, ben niye orada pas veriyorum? Şunu atsak o da alamaz. Lan oğlum ya. Ver. Ah, bu sefer daha kötü oldu bak. Offside. Ben niye kaleye vurmuyorum? Offside olduğunu bile bile offside attım. Abi röveşte kalktıydı la. Cam bitiyor yani, sıçtık. Video çok kısa oldu. Bir de. Abi. Sövsem haklıyım la. Ben sizin gibi takmazçıyım. Getafe gibi takımın ağzımı bozuyorsunuz. Atamıyorum abi.
Ben çakarım alem bakar. Ben çakarım alem bakar ne lan? İbrahim çaktı, gol oldu. O Real Madrid. Avrupa için son şans. Real Madrid hata kaç kaç olmuş? 2-0. Yes, Real serbest vuruştan gol attım la. Ve arkadaşlar lig bitti sayılır. İbrahim harekete geçmeye hazır mı? Transfer kabul edilmiş. Gidiyoruz mu lan bir dahaki sene? Mal tutarsın sen topu. Kaleci çıkmış lan. Vallahi billahi kaleci çıkmış. Sen ne çıkıyorsun gerizekalı kalenden? Bu şuraya vuracağım bu sefer. O kaleciye gider mi ki lan? İlla ki kaleciye mi atacağız? Abi. Atsam mı ki kaleci? Bir daha attım. Ayağıyla tuttu la. Kaleci versus kaleci la. Adamlar yemiyor la. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olup aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay. Şimdi niye bitirdin lan? Şerefsiz falan diyeceksiniz ama şey bitti, cam bitti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.